Merhaba çocuklar. Bugün sizlere Kemal Paşa'mıza yeni almış olduğumuz oyuncağın hem tanıtımını yapacağız hem de oyuncağımızı beraber açacağız. Değil mi Kemal?
Tamam.
Evet. Bunun adı ne?
Sen git.
Evet. Şimdi arkadaşlar paketimizi açalım. Açıyorum Kemal.
Baba aldı.
Bunu nereden aldık Kemal?
Buradan bunu açalım.
Açıyorum işte. Bekle, sabret.
Bunu açalım.
Açıyorum. Ay, düşürdük.
Ne açalım, açalım, açtım.
Evet. Alkış.
Böyle bu aldı, açtım, açacağız.
Tamam oğlum. Bak buradan bunlar çıktı. Ha, alttan bunları açmamız gerekiyormuş Kemal.
Arabalar çıkacak araba.
Evet. Altında böyle kilitleri var. Kilitlerimizi açıyoruz.
Atacağız.
Evet.
Araba içinde var, araba içinde.
Evet.
Araba var, araba.
Araba mı var?
Var.
Tamam bir saniye. Bu kilidi açamadım ama.
Araba var, araba, araba.
Tamam oğlum, bir saniye. Kilit açılmıyor sence? Evet arkadaşlar. Bunu da çıkardık. Arkadaşlar oyuncağımızı Migros'tan aldık. 200 liradan bu okul indirimlerinden 150 liraya düşmüş.
Azıcık.
Bunu ben şöyle kaldırayım buraya. Evet.
Hemen.
Kemal'cim dur halacığım şimdi.
Arabamı açalım.
Açacağım halacığım. Bekle, sabret.
Altı don.
Alkıştan da.
Hemen altı don.
Evet.
Araba.
Dur. Arabamızı açalım. Bu böyle duruyor.
Arabaları, arabaları.
Tamam. Dur bunu da altından bir yerden sökmek gerekiyor herhalde.
Araba.
Şuradan. Dur bir bıçak alacağım.
Arabanı kurarım.
Bunu kesmemiz gerekiyor burayı.
Gerçekten.
Bir bıçak alabilir miyim? Evet. Bunu buradan açıyoruz Kemal. Şuradan bıçakla keselim.
Pınar'cığım bıçak diyorsun, bıçak geliyor. Ekipte kaç kişi çalışıyorsunuz?
<laughs> Tabii çocuklar bunu aldığı zaman kendileri açmıyorlar. Ailelerini açtırıyorlar. Evet, bu arabamızı da buradan çıkarıyoruz.
Hala buradakini tamını çıkar buradan.
Şimdi bu...
Burada da bir klips var. O klipsi de kesmek zorundasın.
Evet, bakalım şöyle. Evet, şimdi gördüm.
Hala çıkar, hala çıkar.
Tamam.
Çıkamaz.
Tamam halacığım, çıkarıyorum ama bekle sen, tamam mı? Sabret. Tamam. Onu da açtık. Başka bir yerde.
Arabam kalsın içinde.
Bunu da herhalde buradan açmamız gerekiyor. Tamam, şimdi hepsini çıkardık değil mi Kemal?
Tamam.
Şimdi bu parçamızı bakın çocuklar, burada yer var. Buraya takıyoruz. Bunu da
Altına.
altına koyduk değil mi?
Tamam.
Halacığım oldu mu?
Oldu.
Oldu herhalde ya. Sonra ne yapıyoruz? Bu arabamızı. Şimdi bu böyle.
Ben yapacağım onu, ben yapacağım.
Dur dur, ben bir deneyeyim, ondan sonra sen yap, tamam mı? Olmadı. <laughs> Bunu nasıl hareket ettirdik az önce?
Akıt. Arabamı alalım.
Dur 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 Kemal dur.
Tamam. Oy.
Ama ağzına gelmesi gerekiyor Sercan, yanlış yapıyorsun. Bak şimdi. Sen bunu...
Hadi.
Şimdi Kemal ne yapıyoruz? Arabamızı buraya koyduk değil mi? Şimdi buna vuruyoruz. Arabamız buradan giriyor içeriye. Oradaki mekanizmaya bastırıyor ve bu kalkıyor. Değil mi?
Bakalım.
Yapalım mı?
Hemen.
Hemen hadi.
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 Olmadı, bana gene yapacağım ben.
Tamam hadi gene yapalım dur. Bastıralım.
Ben yapacağım, bana ben yapacağım.
Dur bir daha ben yapayım da ondan sonra yap sen hadi.
Olmadı.
Oldu ya.
Hala ben yaptım ben.
Evet. Gel.
Hala ben gene yapacağım.
Tamam ama bak kendi arabasını koyalım. Hadi sen göster seni izleyen arkadaş. Dur oğlum dur. Tamam dur.
Olmadı.
Dur.
Takalım.
Dur.
Şöyle bakalım.
Sen şimdi seni izleyen arkadaşlarına göster nasıl oynandığını. Hadi bakalım. Biraz daha hızlı vurman gerekiyor sanırım.
Gidelim bakalım.
Halacığım.
Uy gitti.
Biraz daha hızlı vur halacığım.
Hemen hemen hemen.
Hadi. Koy arabayı oraya.
Gidelim bakalım bugün. Ben yapacağım.
Hadi vur oğlum.
Uy. Olmadı.
Dur. Şimdi çocuklar sıra bende. Bende sıra. Önce ben. Sonra sen, tamam mı? Önce ben. Önce ben.
Anam.
Dur dur dur. Dur.
Stop.
Yapamadım. Dur gene sıra bende.
Hala ben gene yapacağım.
Hadi sen yap ya. Yapamadım.
Bir sefer de Dandan yapabilir mi?
Bana yapamaz.
Hadi bir kere de Sercan vursun. Dur.
Tamam hemen ben.
Hadi bir kere Sercan vursun. Bırak şimdi. Koy arabayı.
Senden.
Arabayı koyalım.
Çok merak etti. Dandan çok merak etti.
Dur dur dur, sen değil dur. <laughs>
Yapamadı.
Şöyle gösterelim oyuncağımızı da. Böyle şekiller şekile giriyor. Dur.
Pınar'cığım bence videoya veda et. Daha sonra öğrenince tekrar çekersin.
<laughs> Evet. Arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. El salla Kemal.